İsrail Gazze'de sivillerin sığındığı bir okulu vurdu. Çoğu kadın ve çocuk, onlarca kişi yanarak can verdi. Dün geceki saldırılarda toplam elli dört Filistinli yaşamını yitirdi.
İsrail, Gazze kentinde yüzlerce insanın sığındığı okulu vurdu. Çoğu kadın ve çocuk, onlarca Filistinli yanarak can verdi. İsrail, yaklaşık üç aylık insani ambargonun ardından Gazze'ye saldırılarını arttırdı. Bölgede bombardımansız gün geçmiyor. Haftalardır açlık çeken insanlar sığındıkları yerlerde İsrail bombalarının hedefi oluyor. İsrail'in son hedefi Gazze kentindeki Fehmi el-Cercevi Okulu oldu. Okul saldırı öncesi hiçbir uyarı yapılmadan bombalandı. Binada ağır hasar meydana geldi, bir bölümünde yangın çıktı. Sivil savunma ekiplerinin yangını söndürmesi saatler aldı. Çoğu kadın ve çocuk, onlarca kişi can verdi. Onlarcası yaralandı. Okul saldırısı İsrail'in tek bombardımanı değildi. Gazze'nin kuzeyi de vuruldu. Bölgede bir eve yapılan saldırıda bina tamamen yıkıldı. Saldırıdan kurtulan olmadı. Aynı aileden on dokuz kişi öldü. İsrail, Han Yunus'ta ise kara operasyonu yürütüyor. İsrail ordusu bir yerleşim yerine tanklarla girdi. İsrail tankları, dronlar ve savaş jetlerinin havadan desteğiyle ilerliyor. İspanya hafta sonu iki devletli çözümün uluslararası olarak tanınması için bir toplantıya ev sahipliği yaptı. İspanya Dışişleri Bakanı Jose Manuel Albares, İsrail'e silah ambargosu çağrısı yaptı. Albares, Gazze'deki durumu insanlığın açık yarası olarak niteledi. Bölgeye çok büyük miktarda koşulsuz, sınırsız ve İsrail'in kontrolünde olmadan yardım yapılması çağrısında bulundu. İsrail yönetimi yardımları Amerika Birleşik Devletleri destekli sivil toplum örgütü Gazze İnsani Vakfı üzerinden Gazze'ye sokmaya hazırlanıyor. Birkaç aylık tartışmalı vakfın yöneticisi Jack Wood, yardım faaliyetlerinin başlamasının planlandığı gün istifa etti. Wood, vakfın faaliyetlerini insani ilkelere uygun yürüteceğinden emin olamadığı için istifa ettiğini söyledi. Birleşmiş Milletler ve diğer geleneksel yardım örgütleri İsrail'de çalıştığı gerekçesiyle vakıfla işbirliği yapmayacaklarını ilan etmişti. Gazze İnsani Vakfı doksan gün içinde üç yüz milyon gıda dağıtmayı planlıyor.